Bugün Osman Kavala, Can Atalay ve Ahmet Özer Başkanımızı ziyarete geldik. Her üçünün de son derece dirençli, moralli olduğunu gördük. Herkese sevgilerini, selamlarını ilettiler ve onların direncini görmek dışarıda olan bizler için de bir umut kaynağı. Bilgeliklerini, cesaretlerini ve dirençleri hakikaten her şeyin üzerinde çok kıymetli. Bugünün Türkiye'sinde hakikaten hiç hak etmedikleri süreçlerle demir parmaklık arkasındalar. Ama çıkacağı günlerin yakın olduğunu biliyoruz. Ve biz de o umudu onlarda görmenin mutluluğuyla ayrılıyoruz buradan. Diliyorum bütün bu baskılar, bütün bu cezalandırmalar son bulacak ve Türkiye'de yoksulluk, yolsuzluk ve özgürlüklerden yoksunluk en kısa zamanda son bulacak. Bu umutla ayrılıyoruz.
Silivri soğuk derlerdi. Gerçekten soğuk. Cezaevi daha da soğuk. Bugün cezaevinde sevgili Can Atalay, sevgili Osman Kavala ve Ahmet Başkanımızı ziyaret ettik. Hepsinin dışarıda olanlara çok selam var. Dışarısı soğuk olsa da kalpleri sıcak. Toplumla tabii bir bedel ödüyorlar. Toplum daha iyi noktaya gelsin diye. Özellikle Ahmet Başkanımız bu bir komploya kurban gittiğini ve bir gizli tanık diye bir gudubet bir konunun da gündeme geldiğini ve bilmediğini, yani böyle tutuklanırken ismi anılmamış, konuşulmamış bir konu bir anda dosya doldurulsun diye gizli tanık diye bir hikaye yaratıldığının farkında. İnşallah bu günler bitecek. Bu soğuklar, her kışın mutlaka bir yazı var. Hep beraber Türkiye olarak yazı göreceğiz.